Demek İzzet'im öldü.
Evet kızım. Acı da olsa onu unutmaya çalış.
Nasıl olmuş ölümü?
Ne sen sor, ne de ben söyleyeyim.
Ne olur İzzet, bir şey söyle. Bir şeyler yap. Günlerdir bir tuhafsın. Benimle hiç konuşmuyorsun.
Yüreğimde anlamsız bir sıkıntı var.
Yoksa varlığım seni rahatsız etmeye mi başladı?
Nasıl böyle düşünürsün Leyla? Buna imkan mı var?
Öyleyse onu düşünüyorsun değil mi?
Elimde değil.
Hiç olmazsa benim yanımda onu düşünme. Beraber olduğumuz dakikalar benim en mutlu anım. Beni sevmesen de sever görün. Sen nasıl olsa bir gün sevdiğine kavuşacaksın. Ya ben? Ya ben? İzzet, demek beni hayalinle yalnız bırakarak gidiyorsun.
Evet Leyla, gidiyorum. Benim için yaptığın fedakarlıkları hiçbir zaman unutmayacağım. Allah'a ısmarladık Leyla.
Ne olur İzzet, bana Allah'a ısmarladık demeden git. Senden ayrıldığımı bilmeden, sanki her gün berabermiş gibi yaşamak istiyorum. Hiç olmazsa beni bu hissimden mahrum etme. Seni uğurlayamadığım için beni bağışla.
İzzet'im. Oh!
Neden ağlarsın?
Kaderime, kötü kaderime ağlarım. Anasız büyüdüm. Ana kucağını bilmedim. Sıcak nefesiyle öpülmedim. Sevdim, sevilmedim. Onun için ağlarım.
Benim kara yazılı kızım.
Neylersin baba? Yazan katip kara yazmış yazımı. Silemem. Sen de silemezsin baba.
Baba günahını ödeyen kızım. İstersen vazgeçelim bu işten.
Hayır baba. İzzet olmayınca her koca aynıdır bana. Bırak yoluma gideyim.
İzzet! Kim derdi ki bu iş sonunda böyle olacak? Ona el verdim. Bel dayadım. Karşı duranlara göğüs gerdim. Çok yazık oldu.